Kadınlar mücadelesinde dokunulmazlık oyununda gönüller 2, ünlüler 0. Ve şimdi Birsen Sude'ye karşı. Ünlülerde Sema Aşkım, gönüllerde Seda Ayşe Çekiciler. Hazır. Dokunulmazlık oyununda ünlüler ilk sayısını bakalım Birsen'le alabilecek mi?
İşte söylüyorum ama boş bakılıyor. Ben de sevmiyorum abi.
Burada kuvvet, koordinasyon çok önemli sevgili seyirciler. Eğer çekiciler karşılıklı anlaşamazlarsa toplayıcıların hiçbir işlevi kalmıyor. Gönüller 1. Sude ikinciyi aldı. Birsen'in bacağı dolandı. Arkadaşları yardımcı oluyor. Şimdi ipi kurtardılar bu arada. Gönüller 2 yaptı. Aşkımın iple imtihanını görüyoruz. Birazcık daha iyi çekmeleri lazım. İpin bollukları var.
Bana gel, bana gel.
Onları da ayarlamaları lazım. Sude bu arada tam koymasa da üçüncü koydu. Birsen 1, Sude 3. Sude'nin bir sembolünü tam oturtması lazım. Henüz onu sayamadım o yüzden. Bu arada garip şeyler oluyordu. İpler az daha sembolü dışarıya çıkartıyordu. Sude 5, Birsen 2.
Ayşe sakin. Ayşe.
Ünlüler büyük kriz yaşıyor sevgili seyirciler. Sude son sembolünü aldı. Taktığı anda sayı gönüllerin olacak. Birsen üçüncüyü koydu. Sude az farkla kaçırdı. Yani gerçekten neler oluyor ünlüler takımda şu an? Birsen'i farklı bir oyuna doğru yönlendirmişler. Bu arada Sude takımının üçüncü sayısını alıyor. Gönüller 3, ünlüler 0.
Mavi takım.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bir önceki silindirdi de aşkımla çıktım. Yani ben ağır bir insanım arkadaşlar. Ağır bir insanım. Aşkımın girmesi kadar bir dizi sakat, girmesi kadar benim gibi ağır birisine çıkması saçmaydı.
Tamam, burada kızlar arasında öyle bir fark yok. 3 kilo 5 kilo burada fark etmez.
Ama Boy uzun olduğu için dağılım fazla oluyor.
Ayakları dolandı.
Bak bir önceki eşleşmeyi de aşkımla çıktım. Amenna ama biraz değişsin ya.
Aşkımı daha kilit bir takıma saklayabilirim.
Bak yemin ediyorum var ya, biz oyunu çözdük. Onlar da oyunu çözememişler. Yani birbirlerine girdiler, ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Ama bak ben başta şöyle bir şey Sema sana başta dedim ki ilk buraya gidelim.
Siz direkt karşıya geçtiniz. Yine dediğimi yapmadınız.
O oyun yani o yavaşlama olmasaydı
Söylüyorum boş ya vallahi.
Ne diyeceğim ben?
Şey, kimse dinlemek istemiyor abi. Ben anlamıyorum yani.
İnanamıyorum.
Dışarıda
Hayatımda bu kadar iğrenç bir oyun daha izlemedim.
boynum falan
Hayır abi.
Şu an biz oynuyoruz.
Vallahi ne bileyim abi, herhalde canı sıkılıyor, gitmek istiyorsunuz.
Zaten yapamadığını gördükleri anda takım oynamasın ya diyorlar.
Oynamasın ya değil, o zaman yazıp gönder yazacaklar.
Mesela bir şey söylüyorum. Ya bana bakarsın en azından değil mi? Göz teması kurarsın. Sana diyorum ki mesela bunu şunu diyorum şöyle çekelim.
Herkes çok biliyor. Başka bir açıklaması
Abi herkes çok biliyor zaten. Bak dinlemek istemiyorsun kardeşim.
Diyor ki ben biliyorum diyor. Anlatıyorsun bana. Ben biliyorum. Böyle.
Sen diyorum ki mesela bunu ilk turda diyorum. Başta kafadan değişmeyin. Evet abi bu beni deli ediyor ama.
Yok abi çünkü kendi bildiğini yapıyor.
Evet. Sıkıntı var, bir enerjisel bir sıkıntı var.
Enerji yok. Abi tamam enerjisel sıkıntı var. Burada çekenle alakalı bu oyun.
Şu an Sema Elif düştü. Tamam mı?
Abi
İstedikleri şey olmadı.
Abi düşme olmadı bir de dokunmazlık oyunu bu.
Sayıyı kaçırdı. O da düştü. Şimdi bir diyor ki yanlış eşleşme. Şu anda enerjisel olarak dediğin gibi şu an var ya Ben size daha demin söyledim dedim ki tekli bir konuşma yapalım.
tamam toplayalım abi takımı. Tamam toplayalım.
Bak abi bir konuşma yapalım, bir sisteme oturtalım.
Bak bunu ben de sana
ya ben bir şey söyleyeyim kimse dinlemek istemiyor.
Hayır, ne demeyeceğim?
Senkronizasyon deme.
Ben senkronizasyon demeyeceğim. Sen burada kime ne anlatırsan anlat. Bak bu bir şey. Oradaki o pratik zekayı kullanma. Yani şunu söyleyeceğim. Orada bana gelmiyorsa dışarıdaki insan, yani benim orada onu çekmem gerekiyor ya sağ tarafa doğru mesela onu sokması için. Dışarıdaki adam bana istediği kadar bağırsın. Ben o zekamı ellerime aktaramıyorsam zaten bitti.
zeka dedim ben
O yüzden konuşma yok burada, onu söylüyorum. Yani senkronizasyon falan değil
ya
işte. Bence de değil zaten.
Gönüller 3, Ünlüler 0 kadınlar mücadelesinde 8 olan turun galibi olacak. Ve Sema Yağmur'a karşı. Merve Nagihan ünlülerde, Berna Nisa gönüllerde çekiciler. Hazır. Kim daha hızlı olacak? Ünlüler henüz dokunulmazlıktaki ilk sayılarını alamadılar. Yağmur yetişemedi. Sema aldı ilk sembolünü. Nagihan, Merve dolandılar. Ama Sema ilk sembolünü koydu. Yağmur 1, Sema 1. Sema 2, Yağmur 1.
Bir daha dön.
Çekicilerin kesinlikle ne tarafa döneceklerini de konuşmaları lazım. Bu oyun iletişim problemi kaldırmıyor sevgili seyirciler. Yağmur ikinciyi koydu. Sema 3'e yaklaştı. Bu turda boş geçtiler. Sema 3'ü koydu. Sema 3, Yağmur 2. Yağmur 3.
Eşitler. Sema ucu ucuna kaçırdı. Şimdi Sema 4. Yağmur kaçırdı. Yağmur iki tur eli boş döndü. Sema sembolü düşürdü elinden. Şimdi aldı. Yağmur 4, Sema 5. Sema son sembol için geliyor. Gönüllerin hızlanması lazım. Yağmur son sembolü çok iyi aldı. Sema kaçırdı. Oyun bir anda gönüllerin lehine döndü. Sema aldı. Yağmur mu Sema mı? Ünlüler mi gönüllüler mi? Yağmur!
Yes!
Saniyelik hata. Ünlülerin sayılar etti. 4-0.
Ne yuvarlandın kız? Çok iyi çektiniz. Harikaydı.
Çok iyiydi. Şuradaki ayakta kalsa mıydın ya?
Ne yapayım ayağıma?
Orada düş, ipi bırak.
Burayı da bir çözün arkadaşlar lütfen, her defasında girmeyelim ya. Bir çıkarın arkadaşınızı.
Tamam abi, bir nefes alalım, çıkartırız zaten, rahat olun. Tamam.
Tamam bağırmayın abi. İçerideki, dışarıdaki gelip çıkarsın abi. Dışarı bizden birisi çıkarsın.
İple beraber takacağı deliğe yönlendirmek gerekiyor. Çünkü zaten kendi hızı var.
Tamam,
Kendi hızı var zaten. Oraya atıyorum. Burada değil, bu tarafta.
Zaten bench'ten Konuştuğumuz için o iyi oldu.
buraya çekti, buraya geliyor.
Arkadaşlar şu an çok gerginiz ya. Bence gerginlikten kaybediyoruz şu anda.
Herkes gergin ya.
Bir keyif alalım bence şu anda. Yani şu an hele bak şu andan itibaren kaybedecek bir şeyimiz yok şu anda.
Yok abi, sinirlenmeye de gerek yok.
Tamam. Ben ondan bahsediyorum sadece, başka bir şey demiyorum. Çok gerginiz.
Takıcının birinci kural, takıcının önünü boş bırakın. İhtimal oluyor, önün boş oluyor, takamıyorsun önü dolu diye.
Ayşe de var kesin. Ya Ayşe sen bir kere Tamam.
Şu an bir kere.
O zaman Yağmur
bana çıksın.
Tamam. Sude ile Berna'da Nisa'ya mı?
Tamam.
Tamam.
Aynen.
Okey, merkez. Okey, tamam.
Burası daha mı kötü?
Burası daha kötü.
Tamam, dizi zaten kronik oldu artık.
Hayır, mantık çok doğru olabilir.
Bak, tut ellerini. Bakacağım sadece. Basma, çok yüklenme.